Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kraliçe yürüyüşünü deniyoruz. Evet. Yani benim üç level şifacılarım var ve on bir level kraliçem olduğu için pek denemedim onu. Ama bugün sizlerle denemek istiyorum. Evet, klanımı görüyorsunuz. beş kişiyiz. Yani kendi normal hesaplarımı getirdim. Bir de Arda Usta diye bir kardeşimiz geldi. Hoş geldi. Evet ve ben hemen bu beş kişi olduktan sonra bir klan savaşı başlattım. Bu klan savaşında videosunu yapmayı düşünüyorum. Şimdi şunları bir toplayalım. Ben bunları sonra videodan sonra yaparım. Şimdi biz bir nerede yapsak acaba? Eşleşme mi bulsak direkt? Yani direkt yani birazcık geçelim de ilk ikinci veya üçüncü köye saldıralım ya. Çok fazla geçmek istemiyorum. Böyle güzel bir belediye binası, böyle çok ortada olmayan bir köy istiyorum. Mesela bunlar değil yani. Bunlar çünkü belediye binası köyü, yani köyün tam ortasında. Bak bu da öyle. Evet, geçiyoruz. Şuraya bak ya, videodayım diye. Aslında diğer gibi gelir bana böyle köyler de. Evet, bu köy güzel mesela. Bu köye saldırabiliriz. Şimdi kraliçemi şöyle atıyorum. Şifacılarımı da atıyorum ve kraliçe yürüyüşümüzü başlatıyorum. Hadi bakalım. Bakalım kraliçe yürüyüşü ne kadar etkili olacak. Şuradan saldıracağım. Yani şuradan saldıracağım. Oo, kraliçe çok güzel bir dev bomba buldu. Kraliçeye basmam gerekecek mi? Gerekecek. Evet, kraliçeye biraz erken basmam gerekti. Çünkü dev bombayı buldu ve orada toplar falan vardı. Evet, şu anda saldıracağım abi. Evet, şurada duvar yıkıcılarımı da atayım. E, ah be, duvar yıkıcılarım nereye gidiyorsunuz? Abi çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Şu an şuraya bir şifa atıp atlama atıp şurada öfkelendirip büyücüleri de arkasına veriyorum. Evet, devler oraya girin. Çok güzel. Şurada bir şifa. Abo, kaleden elektro çıktı. Evet, şansıma ne bileyim artık, ne diyeceğimi bilemiyorum artık. Kraliçeyi de bıraktı şifacılar. Oo, bir sürü alamayacağız herhalde ya. Ama kraliçe gitti, belediyeyi alacak. Yani kraliçemiz bizi hiç yalnız bırakmıyor. Adamsın kraliçe. Eyvah, sıçtık. Elektro, elektro lütfen kraliçeme dönme. Gözünü seveyim elektro ya. Tek attı lan kraliçeme. Ya bu nedir ya abi, eksi yedim ya. Abi çok kötü, çok kötü. Yapacak bir şey yok. Eksi yirmi dokuzumuza katlanacağız. Evet, bu kötü bir video oldu gerçekten. Benim için üzücü ve kötü bir video oldu. Ve size bir duyuruda bulunayım. Klanıma gelmeyi sakın unutmayın. Herkesi bekliyorum klanıma. Herkes gelsin.
Eh, evet, başka diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten çok berbat bir savaştı. Klan savaşında ben size düşmanlarımı göstereyim. Merlock diye bir rakibim var. Evet, burada şey taktiğini uygulayacağım. Tazı balon. Şövalye savunmasını yıldırımlarla alacağım. Şurayı kraliçeyle ve kral, kral gelir mi acaba o zaman? Kral da gelir aynen. Kralla ve kraliçeyle alacağım burayı. Bunu. Sonra tazıları, iki tazıyı şuradan ve şuradan verip balonları şöyle dağıtıp bitireceğim. Üçleyemeyebilirim ama en az iki yıldız garanti alırım. Böyle. Sonra zaten burayı da ben saldıracağım. Buraya ikinci köyümle saldıracağım. Yani şu ikinci king olanla. Buraya da üçüncüyle falan saldırırım. Evet, kaleleri doldurdum böyle. Birinci, yani ikinciye ejder attım. Diğerlerine Valkür, balon, Valkür, dal kavuk attım işte öyle. Evet, size bir kötü savaş yaşattıktan sonra bir de burada mı savaş yapsak acaba? Hadi bir burada da savaş yapalım. Bu köyün pek iyi değil zaten de. Evet, burası şimdi zor bir köy. Çok zor değil tabi de. Evet, şöyle bir. Önce şunları temizleyelim. Sonra şuradan bir abo bombayı bulduk direkt, güzel. Şuradan, şuradan şöyle yavaş yavaş saldıralım. Evet, şöyle at, onlar eziciye gidecek ama yapacak bir şey yok. Evet, burada da kötü bir savaş yaşadık. yüzde otuz dokuz, kırk iki. Bitirelim hatta kırk iki ile zaten rakip alır herhalde bizi. Evet, bu kötü videomuzun sonu geldi. Evet, ama size söz veriyorum diğer videolar